Ben Doktor Cemil Usan. Bu akşamki konumuz çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Özlem Özen. Kendisiyle çocuklarda üst solunum yolu enfeksiyonlarını konuşacağız. Çok geniş bir konu. Anlatabildiğimiz kadar, vaktimizin yettiği kadar hocama sorularım olacak. Sizlerin de sorularınızı yöneltmek isterseniz telefon bağlantılarımızda canlı yayınımıza katılabilirsiniz efendim. Ben telefon numaralarımızı hatırlatayım. 0212 alan kodumuz 642 35 35. 0212 alan kodumuz 642 35 35 ilerleyen dakikalarda arkadaşlar telefonlarımızı ekrana zaten alt yazı olarak geçeceklerdir. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Gerçekten televizyon programlarına eğitim amaçlı katılmak hekimliğin bir parçasıdır aslında. Bizim mesleğimizin bir bölümü de eğitmenliktir yani. Hocalarımız da zaten doktorlardan oluşur. O açıdan bizim mesleğin bir parçasını mesaiden sonra burada devam ettiriyoruz.
Hı hı.
Hocam üst solunum yolu enfeksiyonu akşama kadar poliklinikte çok sık gördüğümüz çocuk grip oldu, çocuk grip oldu, çocuk grip oldu tanımının neresinde duruyor hocam?
Tabii şu anda tam mevsimi gerçekten. Soğuk algınlığı, grip, nezle, sinüzit, otit, bütün bunlarla sürekli hastalarımız geliyorlar. Soğuk algınlığı dediğimiz şey aslında hani daha tıbbi olarak tanımlarsak ateşin olmadığı, sadece burnun aktığı, hafif boğazın ağrıdığı bir tabloya bir soğuk algınlığı derken çok daha geniş bir tanımlamaya giriyor bazen. Ne gibi? Tüm üst solunum yolu enfeksiyonlarının hepsine de soğuk algınlığı diyoruz. Biz de hekimler hastalarımıza tarif ederken.
Yani o genel sosyal kelime soğuk algınlığı ama tıbbi tanımı o değil.
Evet, evet.
Tıbbi tanımı ateş bile yok yani.
Ateş bile yok.
Ateş bile yok. Sadece burun akıntısı, hafif boğaz yanması, soğuk algınlığı tarifi.
Evet,
Onun dışında isimlerini tekrar alabilir miyim hocam? Birkaç tane hastalık peş peşe söylediniz. Üst solunum yolu enfeksiyonu.
evet.
Bir daha alabilir miyim onları?
Tabii mesela üst solunum yolu enfeksiyonlarını biz başlık olarak aslında bugün konuşacağız.
Evet.
Hani soğuk algınlığı derken bahsedeceğimiz şeyler üst solunum yolu enfeksiyonları.
Hı hı.
Bunlar hangileri? Faranjit, sinüzit, otit, rinit, burun iltihabı.
Evet.
Hani asıl bizim burada bugün hani tartışacağımız konular hep bunlar olacak.
Evet. Hocam grip, soğuk algınlığı aynı şey değil, değil mi?
Tabii ki değil. Şimdi gripte bahsettiğimiz şey tamamen bir mikrobik ajana bağlı oluşan hastalık tablosunun adı grip.
Soğuk algınlığı.
Soğuk algınlığında ise gripteki gibi influenza virüsüne bağlı enfeksiyona biz grip diyoruz.
Evet.
Ama soğuk algınlığında çok çeşitli mikrobik ajanlar olabilir.
Evet, çok güzel bir tanım, evet.
Farklı etkenler olduğu için soğuk algınlığı ile grip farklı. Gripin soğuk algınlığından ayırt edici en önemli özelliği, artık bunu halkımız çok iyi biliyor. Özellikle domuz gribiyle çok gündeme geldi.
Evet.
Grip konusunda ister istemez hani biraz da hayati kaygılarla bile olsa hepimiz, herkes çok bilgili. Ama gripte olmazsa olmaz en önemli kural bir, kesinlikle ateş olması.
Evet.
İkincisi de mutlaka etraf ağrıları. Yani kas ağrıları olmadan grip tanısını koymuyoruz.
Yani grip biraz daha yatırabilen bir hastalık. Yani doğru mu tarif ediyorum?
Tabii grip hani halk arasında paçavra hastalığı denen, yani çok daha bitkin hale getiren, yüksek ateşin olduğu.
Paçavra, evet.
Tabii mesela gripte bizim zorlandığımız noktalardan biri aklıma gelen, hem ateş var hem hastanın genel durumu çok kötü ama antibiyotiklerin hiç faydasının olmadığı bir enfeksiyon.
Evet. Evet hocam, yıldızlı ünlem koyduğum noktalardan biri antibiyotiklerin hiçbir işe yaramadığı, belki floraya zarar vererek.
Hı hı. Evet. Zarar bile verdiği bir enfeksiyon türü. Ama tabii yüksek ateşle gelen bir hastaya eğer yatırarak tedavi etmiyorsanız, yatırarak izlemiyorsanız ayaktan sadece ilaç verip yolluyorsunuz.
Hı hı.
Hani çok ağır bir tabloda değilse basit antigribal ajanlar.
Evet.
Tabii bu çok hastaları da huzursuz ediyor. Böyle bir enfeksiyon.
Evet. Sevgili izleyenlerimiz, bu zor konu. Yani biz hekimler için de zor konu. Meslek hayatımız ilk gününden bugünkü gününe kadar başımıza çok sık gelen bir şey. Yani grip, soğuk algınlık, antibiyotik kardeşliğini yani hekim olarak bir yerden sonra biz de artık bırakır. Hastanın artık o beklentisini karşılamaya başlarız. Ne kadar doğru yapıyoruz, yanlış yapıyoruz bilmiyorum ama enfeksiyon hastalıkları hocamız şu anda Trabzon'da da dekan, rektör yardımcısıdır.
Hı hı.
O bize tembihliye tembihliye <laughs> mezun etti.
Hı hı.
En azından onu hatta bir kere daha program içerisinde hatırlatmaya çalışacağım. Hocam çok güzel bir nokta. Yani ben de bu programlardan eğitim amaçlı çok faydalanıyorum. İnfluenza virüsünün sebep olduğu hastalıktır grip. Soğuk algınlığı pek çok başka mikroorganizmanın sebep olduğu bir hastalık olabilir.
Evet.
Gripte muhakkak hasta ağrıları olacak, halsiz olacak, ateşi de kesinlikle olacak.
Evet. Evet.
Hocam son zamanlarda şimdi keçi gribi modası çıktı. Ben şimdi geçen sene domuz gribi kargaşasında çok taraf olmadım ama hep aynı şeyi söyledim. Aşısı gelirse yaparım, yaptırırım yani gelmezse peşine düşmem.
Hı hı.
Yani tıbbi olarak Dünya Sağlık Örgütü bu aşısını yaptırın diye önerirse benim şeyim odur. Yani önceliğim odur ve enfeksiyon hastalıkları uzmanının yorumuna bakarım.
Evet. Evet.
Şimdi acaba şöyle bir soru geliyor aklıma. Acaba normalde biz öğrenirken gripi mikrobun, o az önce bahsettiğiniz mikroorganizmanın zaman zaman antijenik yapısında, yani dış çevre yapısında bir takım değişiklikler yaparak tipini değiştirdiğini ve salgınlara yol açtığını, 5-10 senede bir daha ağır salgınlara yol açtığını biliyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu o mudur hocam? Yani mesleki olarak acaba düşüncenizi merak ediyorum. Yani bu sürekli değişerek artık yeni isimler koyuyoruz her sene.
Keçi gribiyle ilgili mi? Evet.
Biraz magazinselleşti. Bu bilimsel bir şey vardı zaten bunun tabanı.
Evet.
Fakat şimdi her sene isim koyma furyası başladı.
Şimdi griple ilgili tabii şifleri hani mikrobiyoloji dersinden çok net bilgiler veremeyebilirim şu anda ama biliyorsunuz hani antijenik değişimleri bazıları pandemiler ama 10 ya da 20 senede bir oluyor.
Biraz... Hı hı. Evet. Hı hı. 5-10 sene, 10 sene gibi.
Yani evet, hani bir kere domuz gribi olduktan sonra önümüzdeki yıllarda bir daha o şiddette, yani pandemi dediğimiz şey tüm dünya nüfusunu tehdit eden bir enfeksiyondur.
Evet. Hı hı.
Geçen dönem domuz gribiyle ilgili hani hepimiz en sonunda pandemi tanımını da biraz sorgulamak zorunda kaldık.
Evet.
Çünkü Dünya Sağlık Örgütü bunu evet pandemi olarak tanımladı. Bu doğruydu çünkü tüm dünyayı tehdit ediyordu. Ama aşı ve korunma konusu konusunda biraz fazla abartılı. Çünkü domuz gribinin ölümcül bir hastalık olduğu konusunda benim de açıkçası şüphelerimin olduğu bir abartılı bir vurgu oldu.
Bir karışık bir dönem vardı hocam yani.
Karışık bir dönem vardı.
Evet. Aynı şey inşallah bu keçi gribi için son zamanlarda duyuyor.
Keçi gribi için şu anda çok hani salgın yok.
Evet.
Bir de pandeminin olacağını beklemiyoruz. Hani bilimsel olarak önümüzde 5, 6, 7 sene en azından güvenli bir süre var.
Hı hı. Evet.
Hani grip açısından tekrar pandemi bekleyemeyiz. Tabii ki burada en önemli şey şu. Grip ne kadar çok konak değiştirirse, ne kadar çok konak değiştirirse, insan, hayvan ve enfeksiyon ne kadar yaygın olursa o kadar antijenik değişimi de yoğun olacaktır.
Evet. Evet.
Tabii ki burada hani grip aşılarının yapılması, mevsimsel grip aşılarının yapılması, enfeksiyondan korunma konusunda edindiğimiz çok güzel bir bilinç.
Hı hı. Hı hı.
Enfeksiyonlu kişilerden artık çok kaçınıyoruz. Bir zamanlar mesela taksiye binen insanlar iki kez hapşırınca evet ekmek parası ama yaşamak zorundayım diye taksiden indirilen yolcular bile oldu. Hani artık insanlar gribal enfeksiyonlardan bu kadar korkuyorlar. Bu durum tabii enfeksiyonun yayılımını ciddi anlamda etkiliyor, azaltıyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu durumda ben şuna inanıyorum ki tekrar pandemi oluşum riskini azaltacaktır.
Evet. Geçen sene belki insanlık adına bir başarı <laughs> veya bir eğitim getirmişti.
Evet, kesinlikle.
Garip bir seneydi. Ama geçen sene de yaşadık, bu sene de yaşadık. Belki bir dahaki sene de yaşayacağız.
Gripten kaçınılmıyor zaten.
Evet, yani mümkün değil ama belki daha zayıf mikroorganizmalarla karşılaşırsınız.
Onu hep
O tabii biraz kısmettir, yani elinizde olan bir şey değil.
hı hı.
Ama üst solunum yolu enfeksiyonları tanımı içerisinde ilk döndük, hemen biz de gribe girdik. Çünkü en çok kelime kullanılan kelime o.
Gündemde olan o.
Hocam tanımlar yaparken faranjit, sinüzit, işte otit, rinit. Sevgili izleyenlerimiz, tıbbi kelimelerin enfeksiyon tanımıdır bunlar. Yani mikroorganizma bir şekilde bulaştığı zaman kendi yolunda giderken belli bölgelerde bir takım hasarlar yapıyor. Hasarların yol haritasıdır. Aslında kelimelerin varlığı çok da önemli değil. Bir hastalık, bir hastalık ve evet, evet.
Evet. Aslında gösterebiliriz. Burun iltihabı, <laughs> boğaz iltihabı, hani faranjit dediğimiz hemen bizim de gördüğümüz yer.
Evet. Faranjit mi olmuşum diye bazen panikleyerek sorar aslında. Onun için söylüyorum.
Evet.
Tonsilit mi olmuşum, faranjit mi olmuşum? Yani o bir mikroorganizma boğazınızda bir.
Evet. Tamamen soluk borusunun tüm yolunun anatomik adı ve sonuna da enfeksiyon eki.
Evet. Evet. Enfeksiyon.
Hepsi bu.
Hocam orada söylediğiniz hani gribe bulaşma mikrobu, influenza viral bir enfeksiyon, virüs.
Evet.